Efendim sanatçılarımıza akşam yemeği telaşı. Gördüğünüz gibi. Vallahi hiç de yorulmamış sanatçılarımız.
Evet.
Aa,
Çok iyiyiz. Bomba gibiyiz.
Keyifle yaptık.
Tekrar birer resim yapabiliriz hemen.
İnanın hiç yorulmamıştı ama Gümüldür insanı yormaz ki ya.
Böyle güzel insanlarla olunca bir
Ay teşekkür ederim ya.
Gerçekten harikasınız ya.
Ay sağ olun.
Teşekkürler her şey için.
Harikasınız.
Bak bu benim ablamdır.
Ya.
Hidayet ablam.
Evet, Hidayet
Öbür kardeşim de benim küçüğüm.
Evet.
Ama Hidayet ablam hep derler ki bu senin küçüğün mü derler. Ben yaşlıymışım, o genç.
Ha, yok yok.
Ama öyle ama. Bak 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 öyle ama gerçek. Bakımlıdır.
Baksana.
Hiç kendinden taviz vermez. Aynen. Kırmızıyı çok sever. Kırmızıyı severler. Naranay nay nanay nay. Romanlar böyle derler. Çalgısız yaşayamaz ölürler. İlla da roman olsun, ister yanından olsun. Bu da Allah kuludur. Her ne olursa olsun. Efendim hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyoruz.
İlle de sanatçı olsun.
Hidayet Hanım ne yaptınız sanatçılarımıza?
Ay sivri mi var?
Allah ne verdiyse.
Aha Allah ne verdiyse.
Çok güzel bir çorba var.
Var. Ne o?
Tarhana.
Ata çorbası tarhana.
Tarhana çorbamız, kendi yaptığımız
Ellerinize sağlık efendim.
Hazır değil. Çok güzel.
Kesenize bereket.
Ayağında da gümüldür şalvarı.
Meşhur mu bu?
Evet meşhur.
Ben şeyimi evde bıraktım.
Meşhur.
Siz ısırmadınız sivriler.
Sinekler kimleri ısırır biliyor musunuz Gümüldür'de? En güzelleri ısırırlar.
Ay benim her yerim ısırıyor.
Aa, siz güzelsiniz o zaman. <laughs> İnanın beni hiç ısırmıyorlar. Allah Allah.
Hadi buyurun.
Soğuduğu zaman güzel olmaz.
Hadi o zaman.
Bana iki kepçe koyar mısın? Çünkü başka bir şey
Şimdilik efendim kapatıyorum. Hoşça kalınız.